Cumhuriyet Merkez Bankası'nın açıklaması da önemli. Aralıkta öngörülenden daha düşük bir enflasyon gelebilir dedi. Bununla birlikte bize neler bekliyor olabilir diye sormak isterim.
Evet, e, bence iki bin yirmi altıya girişteki en önemli haftaydı. E, çünkü hem İngiltere hem Avrupa e, Birliği tarafında hem Japonya tarafında e, hem de A B D'nin önemli verileri tarafından sonraki yıl için e, gerçekten belirleyici oldu.
Hı hı.
İngiltere e, faizlerini dörtten üç yetmiş beşe yirmi beş baz puanlık bir indirimle indirdi. E, en son gelen onların da e, Kasım ayı enflasyon verilerinde baktığımız zaman gıda tarafında bir düşüklük, düşüş, hatta fiyatların geriye gittiğini e, gördük. E, bu çerçevede üç nokta ikide bir enflasyonu var ve üç yetmiş beşte faizini şu an indirmiş oldu. yüz baz puanlık faizini o da tamamlamış oldu. Avrupa Birliği tarafında zaten yüz baz puanlık indirim tamamlanmıştı. Orada da e, sizin de yayının başında ifade ettiğiniz üzere iki iki on beş ve iki kırklık e, üç önemli temel gösterge faizleriyle yola devam ediyorlar. Onların da enflasyonu iki nokta bire inmiş durumda. E, A B D'nin, A B D'den gelen tüfe verisi çok önemliydi. Çünkü beklentinin de e, altında geldi. Dün ben de yayında eğer bir sürpriz olmazsa demiştim. Ters yönlü bir sürpriz oldu.
Hı hı.
Bu e, faiz indirimleri açısından önümüzdeki süreç için, yeni yıl için kıymetli. Fakat orada bir distorsiyon olduğu da düşünülüyor. Çünkü e, sıfır ikilik bir e, aylık e, orada bir artış oldu. Çekirdekte iki nokta altıya gelindi. E, manşette iki nokta yediye gelindi. Buraya inilmiş oldu. üç nokta birdi beklenti. Ve bu Trump'ın elini e, faiz indirimleri hususunda ısrar etmek için biraz güçlendirdi. E, ama e, diğer taraftan baktığımızda o hükümet kapanmasından dolayı işte o dediğim o distorsiyon olayının gerçekleşmiş olması, yani bir çarpıklık olma ihtimali çok yüksek. O yüzden bir, bir ay daha bakılacaktır bir faiz indiriminin olup olmaması hususunda F E D tarafında. Bir de onlar biraz daha çekirdek üzerinden e, karar verdikleri için bir ay daha bunu görmek isteyeceklerdir. E, tek aylık veri yetmeyecektir. E, bununla beraber yine Japonya tarafında e, çekirdek e, enflasyonun iki nokta sekize e, aynı geçen aykiyle beraber e, sabit kaldığını gördük. Beklenti iki nokta yedi idi. E, orada da e, faiz ciddi derecede düşük bir durumda. Yani sıfır ellilerde altı aydır da pas geçiliyordu. Ve dünya piyasaları için çok önemliydi. Biz biraz dün de bunu e, açmaya çalıştık. Çünkü dünyada beş ila on trilyon dolar arasında e, türev ürünleri de etkileyecek şekilde bir e, carry trade e, parasının dolaştığına e, inanılıyor. Ve bunun da önemli bir bölümü de A B D'de olduğu için A B D'den belki bir e, nakit e, çekimi olacak diye özellikle üç yüz milyar dolar e, çerçevesinde görülüyordu. Haftaya biraz daha bunları net görmüş olacağız ama biraz da böyle artık piyasa bunu çoktan bu veriyi satın aldığı için daha e, az zarar verici şekilde olacaktır. Bunun Bitcoin tarafında da e, bir, bir önceki indirimlerini e, artışlarını yaptığı döneme baktığımızda Japonya Merkez Bankası'nın yaklaşık altı hafta süren Bitcoin tarafında bir düşüşle karşılaşmıştık. Yine ondan önce iki bin yirmi dört Temmuz'unda böyle bir hiç beklenmedik bir esnada yaptıkları o faiz artışlarıyla, uzun zamandan sonra yaptıkları o faiz artışlarıyla da Bitcoin'de yüzde otuza kadar bir değer kaybı oluşmuştu. A B D borsalarında da yaklaşık üç trilyon dolarlık bir zarar, zarar oluşmuştu. Ve bunlarla bu sefer daha e, bu kadar yoğun bir şekilde karşılaşmayacağımızı düşündüğümüz bir sürece başlıyoruz ama yine de e, ciddi şekilde etkisi olacaktır. Yani bir taraftan A B D tarafından böyle bir iyi haber gelirken Japonya tarafındaki artış durumu etkilemiş oldu.
Hı hı.
E, bizim tarafımıza döndüğümüz zaman da Aralık ayında e, enflasyondan e, öngörülenden daha düşük bir rakam bekleniyor. Artık baktığımız zaman da bir nokta sıfır sekizlik bir e, ankette beklenti var ve bunun da otuz bir nokta on yedi ile yılı tamamlayacağımızı gösteriyor. Eğer e, orada e, sıfır nokta doksan dokuzluk bir artışla e, karşılaşırsak, yani yüzde bire kadar bir artışla karşılaşırsak e, artık oradaki bandın da e, yani bize şunu gösterdiğini görüyoruz.
Hı hı.
bir yirmi ile sıfır nokta doksan dokuz arasındaki bir rakama denk geleceğini e, düşünüyoruz açıkçası. Çünkü Sayın Karahan'ın yaptığı sunumda da o makroekonomik görünüm sunumunun içerisinde e, Kasım ayının e, oradaki o piyasa beklentileri anketini almıştı. Orada da bakıyoruz, yani piyasa katılımcıların beklentisinin de yirmi üç buçuktan yirmi üç otuz beşe e, düştüğünü görüyoruz. Ve bir sonraki yıl içinde bir e, düşüş rakamı var. Yani e, şu an için e, ya, e, burada da arka tarafta bu düşüşün sebebini araştırdığımızda yine bize taze meyve sebze tarafındaki bundan önceki mevsimde çok yükselen, hem kuraklık hem don sebebiyle çok yükselen bu, bu taraftaki işlenmemiş gıdalar ve sebzeler, meyveler tarafındaki artışın artık e, orada bir e, durağanlaştığını görüyoruz ve bunun da bizim e, enflasyon rakamımıza bu ayda e, ciddi şekilde etkisi olacağını görüyoruz.
Hı hı.
Yani bundan bir e, iki ay önce kadar bu aylar için e, ciddi derecede yüksek beklentiler vardı. Aralık yine düşük bekleniyordu ama özellikle Kasım tarafındaki o e, sıfır nokta seksen yedilik gelen e, artıştan sonra bu bir sıfır sekizlik e, beklenen, ortalama olarak beklenen e, enflasyondaki artış da bizim elimizi bir sonraki sene için e, yap, yapılması muhtemel olan e, faiz indirimleri açısından beslemiş durumda. Çünkü e, Meltem Hanım, yani gördüğümüz kadarıyla yani oradaki Merkez Bankası'nın kendi açıklığını bu sene için yeterince kullandığını e, gördük ve artık ilk üç e, ayda e, belki bir faiz indirimleri, bu arka arkaya gelen faiz indirimlerinin durabileceğini düşünüyorduk.
Hı hı.
Ama bu veri de bizi eğer böyle gelirse belki yine o ilk e, çeyreğin içerisinde faiz indirimlerinin başlaması hususunda biraz e, Merkez Bankası'nın elini güçlendirecek diyebiliriz. Ama açıklamalarının içinde de şunu görüyoruz. Yani Merkez Bankası tarafından gelen en ufak bir e, ara hedefleri ön plana çıkartarak ara hedeflerden dahi şaşma olması durumunda e, sıkı para politikasının gereken e, hangisi ise Onların alacağını da ifade ettiler.
Hı hı.
Bir yandan da şu, son olarak da şunu söyleyelim. Evet, bizim e, faiz indirimleri e, hususunda burada elimizin güçlendiği bir yer oldu ama e, hatırlanacağı üzere Mart ayından sonra orada yaşanan şoktan sonra döviz tarafındaki Merkez Bankası orada haftalık kullandığı o repo kanalını kapatıp kendinin üst e, borç verme sınırından e, günlük e, gecelik olan taraftan borç vermeyi gerçekleştirmişti. Orada hala rakam e, yüksek bir yerde kırk birde bekletiliyor. En ufak bir belki e, bir e, beklenmedik bir şokla karşılaşılması durumunda programın aksamaması için oradaki rakam biraz daha hala yüksek tutuluyor. Bu taraftan da bir katkı sunulacağı ifade ediliyor açıkçası.
Hı hı.
Ben böyle başlamış olayım bu sabah. Sözü size iade edeyim.
Peki, peki. Teşekkür ediyorum Levent Bey. Şimdi Emine Hocam.